Birleşik Haber Ajansı Eko Gündem'i sunar.
Hepinize merhabalar. Diliyoruz ki 2009 yılında ekonomi hakkındaki en iyi haberlerle karşınızda olmaya devam ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bu yılın son ekonomi programında yine birbirinden farklı sektörlere mikrofonlarımızı uzatacağız. Hem firmaları tanıyacağız hem de ekonomi konusundaki yorumları alacağız. Dilerseniz ilk başta Gülhan Sağlık Merkezi'ne uzanalım ve kurucularından Sayın Erol Emlük bizlerle birlikte olsun.
Bugünkü konumuz psikoteknik ve Gülhan Psikoteknik'teyiz. Aydın şubesindeyiz şu an ve bu konuyla ilgili yetkililerin görüşlerine başvuracağız.
İsmim Erol Emlük. Gülhan Psikoteknik Değerlendirme Merkezlerinin sahibiyim, kurucusuyum. Daha önce bu 1999 yılında Gülhan Polikliniği ile başladı. Ve bu serüven devam edecektir. Ancak şu anda Aydın'da ben kendim Aydınlı olduğum için üçüncü merkezimi Aydın'a açmayı tercih ettim. Aydınlı olmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü ben Aydınlıyım. Psikoteknik çok önemli bir şeydir. Bilmiyorum bunun Türkiye genelinde aslında Avrupa Birliği Uyum Yasası çerçevesinde sürücülerin dikkat ve muhakeme kavramlarını çok net biçimde biçimleyen bir test biçimidir. Buna ben poliklinik işletmecisi olarak neden girdiğimi sorarsanız, ben çok sevdiğim iki tane arkadaşımı trafik kazasında kaybettim. Arkadaşlar, Türkiye'nin gündeminde olan üç tane önemli şey var ama bunun birincisi asıl trafik kazaları. Bu trafik kazaları ülkemizde vermiş olduğumuz, teröre vermiş olduğumuz can kaybıyla, depreme vermiş olduğumuz afetten dolayı kaynaklanan can kaybıyla orantılarsak bir hayli fazla. Bunun önüne geçebilmek için bu Avrupa Birliği Uyum Yasası çerçevesinde ben böyle bir şeye giriştim. Hiç de pişman değilim. Bu kuruluşlarımızın zincirleri de devam edecektir.
Psikotekniğin kelime anlamı nedir acaba tam olarak?
Psikoteknik, sürücülerin güvenli sürüşleri için sahip oldukları zihinsel ve bedensel test biçimidir. Yani sürücü belgesi olan herkes araç kullanamamalı. Türkiye'deki tablo zaten ortada. Dünya sıralamasındayız şu anda. Ciddi anlamda dereceye girmiş durumdayız trafik kazaları anlamında. Bunun bu yasa çıkmış olmasına rağmen uygulamanın niye başlamadığını bir türlü anlam veremiyorum. Çok enteresan bir durum var.
Devletin görevlendirdiği, trafikle ilgilenen trafik polisi bile psikotekniğin ne demek olduğunu ve açılımını hala bilmiyor. Bu çok komik. Türkiye'de bu tip talebin cevap verecek merkezlerin oluşmadığından dolayı böyle bir uygulama başlayamadı. Ya olan yerlerde başlasın, olan yerlerde başlasın, uygulama başlasın. Yani bir insan ticari araç kullanıyor ise bu yük taşıma, eşya taşıma, yolcu taşıma vesaire vesaire. 5 yılda bir gün bir saatini feda etsin. Aracını nasıl götürüyor mesela vizeye? Vizeye götürüyor bu adam, bir gününü feda ediyor ama kendi sağlığı için ve karşısındakinin insan sağlığı için 5 yılda bir gün bir saatini feda etmiyor. İnsanlar kendi sağlığı ve karşısındakinin sağlığını düşünmeksizin bunu bir angarya olarak görüyor. Bunu gereksiz bir şey olarak görüyor. Oysa çok önemli. Dünyada ya bu kalıplaşmış bir olay. Biz daha yeni girmemize rağmen, bunun yasası olmasına rağmen hala uygulamada başlamadı bile. Yani uygulaması bile başlayamadı. Bu sebepten dolayı insanlar %99'u alışılagelmiş şeyleri teklif ediyorlar. Örneğin biz gelmeden alamaz mıyız? Gelmeden alamaz mıyız? Biz birkaç yere gittik, gitmeden almış arkadaşlarımız, biz gitmeden alamaz mıyız? Ya bu bir test, ölçüm. İnsanlar gelmeli, bu teste girmeli. Gülhan Polikliniği İzmir'in en çok sürücü olur raporunu veren kurumlar içerisinde bir tane. Her zaman birinci sıradadır. Ben görüyorum ki kolu olmayan insan da ehliyet almak istiyor. Gözü olmayan insan da almak istiyor. Yani herkes ehliyeti almak istiyor. Sonuç itibariyle yeterlilik çok önemli hocam.
Evet Erol Bey, bir de sizin bu konularla ilgili çok önemli yapmış olduğunuz bir proje var. Hakikaten Türkiye'de tek, yani sadece sorunları anlatmaktansa çözüm de üretiyorsunuz. Bize projenizden bahseder misiniz?
Şimdi projelerim aslında çok geniş kapsamlıydı benim. Bu projelerim içerisinde poliklinik, İzmir'deki, Bornova'daki psikoteknik, Aydın, memleketim olan Aydın'daki psikoteknik, Tire ve Uşak'ta da projelerim vardı. Ancak ülkemizin ve dünyanın içinde bulunduğu ekonomik şartlardan dolayı geçici bir süre askıya aldım. Ancak ben çok iddialıyım. Merkezlerimin bulunduğu, yaşadığım İzmir ve memleketim olan Aydın'da mülki amir konumunda olan vali beyimizin, sayın valilerimizin, vali yardımcılarımızın, kaymakamlarımızın, belediye başkanlarının, mülki amir konumunda olan herkesin kadrolu şoförlerinin ücretsiz psikoteknik değerlendirmeye tabi tutacaktır bizim merkezimiz. Bunu hedef kendimize görev biliyoruz. Bu böyle olmalı. Herkes bu konuda duyarlı olmalı. Bu anlamda yapıyorum aslında bunu. Kesinlikle çıkar menfaat ilişkisinden öte kamu hizmeti, insanlığa hizmettir. Bu yasa çıkmışsa bu uygulama vardır.
Avrupa Birliği uyum yasası çerçevesinde eğer ki bu yasa çıkmışsa 5 yılda bir gün 1 saat ticari araç kullanan herkes bu testi tabi tutulmalı.
Şu an biliyorsunuz Türkiye'de deminlerde bahsettik. Bayağı bir ekonomik kriz yansıyor.
Evet.
Bayağı bir ekonomik krizin sancıları hissetmeye başladı. Sizin sektörde böyle bir sıkıntı var mı?
Şimdi küresel kriz ve ekonomik kriz, ülkemizde bulunan ekonomik kriz, ben çok fazla inanmıyorum. İnsanlar işini gerçek anlamda sahip olduğu, işini doğru anlamda yaptığı süre içerisinde samimi olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Kesinlikle buyurun Erol Bey.
Ben krizde hiç etkilenmedim. Hiç etkilenmedim. Onun için de ben krizi bilmiyorum ya. Kriz ne demek? Onun tanımını da bilmiyorum. Kriz ne demek? Kriz insanların maaşını vermemektir. Kriz kiranı vermemektir. Ne bileyim kriz kurumlarının giderlerini karşılayamamaktır. Doğru mudur?
Kesinlikle.
Ben size samimiyetimle bir şey söyleyeceğim. Ben kriz döneminde 4 tane eleman aldım. Bazen soruyorum bugün günlerden neydi diye. Arkadaşlar diyor ki pazar.
O kadar da yoğun çalışıyoruz.
Yoğun çalışıyorum. İşimin başındayım. Gayet mutluyum. Hayatımın %99'u işime tabi. Ben işime aşık bir insanım. Şu anda 40 civarında çalışanım var. Hiç de bir sıkıntı yaşamadım. Ve samimiyetimle de bir şey söylüyorum. Her ayın 5'inde ben maaşları dağıtırım. Ve 20-25 gün öncesinde benim maaşlarım hazırdı. Kriz neyin krizi anlamadım ben.
Ya çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı Erol Bey.
Anlayamıyorum.
Beraber bir psikoteknik değerlendirme merkezine doğru geçelim. Bir de orada psikotekniğin ne olmuş olduğunu yerinde izleyicilerimize gösterin dilerseniz.
Memnuniyetle teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben psikolog Duygu Bayan, Gülhan Psikoteknik Merkezleri'nin Aydın'daki şubesinde görev alıyorum. Burada sürücülerimizi yasa gereği teste tabi tutuyoruz.
Nasıl bir test bu? Biraz sonra gerçi uygulamalı olarak ekranlarda bunu göstereceğiz ama psikotekniğin testin önemi nedir? Ve ne gibi ayrıntılardan geçiyoruz buraya gelen kursiyerleri?
Sürücülerimiz şu şekilde önce başlayayım. Ticari araç kullanan, öncelikle yük, yolcu ve eşya taşıyan ticari araç kullanan sürücülerimize biz bu testleri uyguluyoruz. Buraya geldiklerinde girmekle yükümlü oldukları 6 tane test var. Ve şunu belirteyim, sürücülerimizin en çok korktuğu şey bilgisayar bilmedikleri için bu testlerden geçemeyeceklerini düşünüyorlar ve korkuyla yaklaşıyorlar bu duruma. Fakat korkulacak hiçbir şey yok ve bilgisayar bilgisine de gerek yok. Ekranda kırmızı bir araba göreceksiniz. Bu araba sizin arabanız. Bu araba ileri doğru hareket etmiyor. Çift şeritli bir yol üzerinde duruyor. Sizin yapmanız gereken karşıdan gelen arabalardan kaçmak. Sağa ya da sola hareket ederek kaçacaksınız.
Arabaya çarpmak yok, yola çarpmak yok, yol kenarına yani bariyerlere ve bu sırada ekstradan sağ panelden kırmızı ışık geçerse bu tuşa, sol panelden kırmızı ışık geçerse bu tuşa, ikisinden aynı anda kırmızı ışık geçerse ikisine birden basacağız. Ve bunların hepsini bir arada yapmamız gerekiyor. Yani hem koordinasyonunuzu hem de görüş açınızı ölçeceğiz bu testle. Önce bir deneme yapalım sizinle.
Evet Duygu Hanım, şu an Murat Bey testi başarıyla geçebildi mi?
Şimdi bu önce aslında denemeydi. Sürücülerimize önce istedikleri kadar deneme yaptırıyoruz. Mesela bu testte direksiyona alışması gerekiyor. İstedikleri kadar denemeyi yaptıktan sonra, alıştıktan sonra asıl teste geçiyoruz. Bu testten geçebilmeleri için yaşa göre normlarımız var.
Yaş, eğitim durumu değil mi bildiğim kadarıyla?
Eğitim durumu iki tane ve her testin kriteri başka.
Peki insanlar diyelim antibiyotik ilaç kullanıyorlarsa veya antidepresan ilaçlar kullanıyorlarsa veya alkol bağımlılığı varsa o insanların testten geçme oranları biraz daha zayıf değil mi?
Evet, çünkü bunu çok güzel ölçüyor bu testlerimiz bizim. Birden 5'e kadar değerlendirme barımız var. Düşük, daha doğrusu zayıf, düşük, orta, yüksek ve üstün derecelerinden herhangi birisini alıyor. Bu da o sıradaki performansına bağlı. Sizin dediğiniz faktörler eğer söz konusuysa bu da sonuçlara yansıyor tabii ki.
Şu anda da başka bir testimizdeyiz galiba. Bu testin önemini ve bu testin amacını bir anlatır mısınız?
Bu testimiz, 6 testimiz içinde en önemli testlerimizden bir tanesi, hatta en başında geliyor. Bu tepki hızımızı ölçüyor. Bu daha önce bahsettiğimiz bedensel becerilerden tepki hızımızı ölçüyor. İstiyorsanız yönergeyi verelim. Bütün sürücülerimizi biz buraya bekliyoruz. Kesinlikle korkmalarına gerek yok. Biz gerekli bütün yardımı yapıyoruz burada kendileri için. Sadece danışmak için bile gelebilirler buraya.